Yeniden merhaba YouTube. Bugün First Date'i bitiriyoruz. Chat'te Alp'i var yine. İçmiş Alp'i bizim. Klavyesi içmiş bugün de herhalde. Bugün bir garip zaten. Yine yazar Ederson, Mederson, Alp de alırım Alp bir şeyler yazar. 3 tane son kalmıştı. Şunu biliyoruz. Derya'nın peşinden koşmayacağız. Buna dair bir fikrim yok. Babayı gördüm. Babayı görmüşüz. Bilmiyoruz artık. O da Best Man. Alpi senin yardımın lazım. Önce bir şunu yapalım mı? Kolayından. Diğerlerini deneyelim. Hadi bakalım. Evet. Nasıl gidiyorduk buraya?
Ne diyorsun ya?
Barda dansa kaldıracağız.
Sıçtık. Merhaba.
Geçtim. Buraları geçtim. Tebessüm demeyeceğim. Şu odaklanma tebessüm bir karışık ya.
Ama bir gün...
Tebessüm etti aslında. Odaklana basınca da ediyor ama.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir Kadir efendim.
Sıçtık.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Alpi gitme Alpi. Alpi lazımsın.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek uyum mudur?
Çıkmam.
Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
İzleyelim. Emre'den yürüyelim.
İçkim bitiyor çünkü.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim. Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Oha.
Ay.
Tükürdü ya. Tükürüyor muydu normalde?
Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. Dakikada bekletilir mi pes yani?
Gül.
<laughs> Yani ben de... <laughs>
Efendim, biraz daha sessiz olabilir misiniz? Diğer müşteriler rahatsız oluyor da.
Biz çıkalım o zaman.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Ay.
Hesabı alalım biz. Geçtim buraları geçtim. Bara davet ediyoruz.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var.
Evet. Hassasiyetsiz barmen.
Emre'yi dinleme.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu
Evet, oyuna başlıyoruz.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
yani. E tamam, bana her yolu yer. E gönder o zaman oyunu.
Yine içten falan devam edeceğim.
Yok.
İç diyelim.
İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti? Aman yani.
Tamam.
Kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum.
Şaibe.
Ay. <clears throat> Seninki?
Anlatsam mı bilemedim şimdi yani.
Anla.
Sen iyi misin bu arada? Bir şey
Dansa kaldır.
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye, çok iyi. Harika.
duydun mu? Ne dersin?
Hadi gidin. Tamam. Artık geçmiyorum buradan sonra.
İçeride ne oldu? Birini mi gördün?
Ya da dur, buraya geçebilirim.
Ya o...
Ecem falan gelip konuşacak.
Sahi sen nereden tanıyorsun bunu? Kim bu?
Hangisi diyeceğiz? Hangisi diyeceğiz? Hatırlamıyorum. Eski sevgilim. Ha tamam, eski sevgilim diyecektik. Diğerlerin ikisini de yapmıştık.
Eski sevgilim.
Kader mader diyecek. Burada
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence de öyle değil mi?
tesadüf desem. Patlarsak sondan hallederiz.
Ben de pek anlamadım ama hoş olmayan bir rastlantı diyelim. Tatsız ve garip.
İşte garip olmasını ötürü diyorum ben de zaten. Yani bütün bu gece evrenin bir mesajı sanki.
Peki bu evren bize nasıl bir mesaj vermeye çalışıyor? Ne yapmalıyız şimdi?
Yani orasını ben bilemem. Yani senin hayatını bilmiyorum sonuçta. Orasını sen karar vereceksin. Ama evrenin mesajlarını takip etmemiz gerekir. Keza benim de öyle.
Ya ha, aynen.
Derya, ben takip edilecek bir mesaj, çıkarılacak bir ders görmüyorum. Buraya gelmeseydik onunla karşılaşmayacaktık.
Evet ama geldik ve karşılaştık. Hem buraya gelmek senin seçimindi, anlıyor musun?
Bence bu bir son.
İnsanlar bir sürü karar verir ve bir şeyler olur.
Her zaman bu kadar tuhaf olmaz ama. Bak genellikle hep rutin şeyler yaşarız, tamam mı? Ve birçok günümüz birbirine benzer.
Gene gitti CS.
Çok az özel anımız olur, anlıyor musun? Ve genelde bir karar vermemiz gerekir.
İyi de bunda karar verecek ne var ki Derya?
Bilmem. Ama sen bir kalbinin sesini dinle bakalım. Neyse. Ben kalkıyorum. Sen de bu dediklerimi bir düşün. Tamam mı?
Aynı sona denk geldik yine.
İyi geceler.
Düşünelim.
Erdem.
Bekle.
Bence aynen başka son galiba bu. Sol alttan çıktı hem. Aleykümselam. Asıl son bu muydu ya? Oğlum bu nasıl bir şarkı ya? Bu da başka bir ana son galiba. Dün oynamadık işte. Bugün final. Ne oluyor ama? Son muydu bu? Bu nasıl bir şarkı onu da anlamadım da galiba Secrets of University oldu bu. Derya'nın peşinden gitmedik. Diğer iki son ne acaba ya? Allah aşkına abicim bu şarkıyı kim seçti? Kim yaptı bu şarkıyı? Bu nereden geldi bu şarkı ya? İyi ki geçmemişim ha. Kaderden sonra kaldım işte. Kader demedim. Ama aynı yere bağlandı tebessümle kader. Evet devam etmiyor bu. Oğlum son olmadı bu. Hayda. Ama Secrets of University diyor bak bu aslında şeyle alakalı olması lazım ki bunun. Üniversiteden arkadaşım diyordu ya onunla alakalı olması lazım. O nasıl olacak bilmiyorum ama. Bir enteresan. Bir de buraya kadar gelip şey mi yapsak? Yani birinciyi yalan ikinciyi doğru mu desek? Yani eski arkadaşımdan sevgiliye mi dönsek? Arkadaşım arkadaşım deyince çünkü eve gidiyoruz. Orada get out oluyor. Bu oluyor. Ne yapalım? Konuşun artık. Alp'i bir de bir just chatting gibi ayarlasana. Sana zahmet. Yani bence arkadaşa yani üniversiteden arkadaşıma gidelim. Eyvallah. Alp'im.
Ne diyorsun ya?
Sıçtık.
Sıçtık.
Just chatting'deymiş. Bilmiyorum ki.
Ama bir gün ona bir gülümsemem yetti.
Odaklan. Ama bak odaklan deyince gülümsemem yetti diyor.
Tamam işte Just Chatting'de kalmış onu diyoruz ya. Alpi bayağı içmiş bugün. Tamam hadi yeter, ne baktın.
Kadir efendim.
Ne diyorsun ya?
Özür.
Sıçtık. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor.
Gelsin. Olmadım diyeceğim. Aşık olmadım.
İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Olmadım ne diyecek?
Hiç hiç aşık olmadım.
Nasıl ya? Hiç ilişkin de mi olmadı?
Ya ilişkim oldu, oldu olmasına ama yani aşık olsaydım şu an sen burada olmazdın.
Aşk.
Yoksa bir aşk itirafı mı geliyor
Ha biz bunu
He,
şimdi?
yapmıştık ya.
bak öyle deyince aşk iki kişiliktir. Sen de duymak istediklerini soruyorsun sanırım.
Yani <laughs> şimdi onun cevabını vermek için biraz saat erken. Ben lütfen sıradaki soruyu alayım.
<laughs> Tamam.
Bence şu lavukla karşılaşırken bir farklılık yapalım. Yapalım.
Ha, sıradaki soru biraz sık.
Kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
Ben yine anlatayım olayı.
Ay.
İyi misin diyeceğim.
<laughs> Seninki?
Dansa kaldırmayacağım.
Anlatsam mı bilemedim şimdi yani. Sen iyi misin bu arada?
Secrets of University bir dursun.
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye çok iyi. Harika. <laughs>
Bak iyi misin diyorum.
İyiyim vallahi iyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim hadi.
Soruyorum o zaman.
Sor sor hadi sor.
Full sakin davranacağım.
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Hoşlandığını söyledikten sonra peşinden zaten gidiyor ki.
Bunun sonu gelse kiminle takılmak isterdim?
Derya.
Hah.
Bak ciddi söylüyorum, rahatsız edemem.
Sakin, soğuk ve sakin davranacağım.
Taşındım, eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ama zaten biz bir kere sakin davranmıştık.
Ya bir randevudayız biz şu an.
Bir kere de şey girdiydim,
Rahatsız etme sen.
Aa, merdivendeki arkadaş.
sert girdiydim.
Ben Cenk. Derya'nın eski sevgilisi.
Sakince.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
İkincisinde sert mi yapacaktık?
Arkadaşım sorun çıkartmadan uzaklaşsan.
Erdem ya gel. Cenk sen de hadi git artık. Yani bak tadımız kaçıyor. Ne güzel oturuyorduk ya.
Yani nasıl diyeyim, böyle olmaz yani. Biraz daha ne bileyim erkek gibi, adam gibi konuş.
Bak burada vurmuştum.
Cenk o zaman hadi bas git ya.
Bak, aynı bu şekilde.
Erdem.
Anladım anladım.
Erdem.
Şimdi siktir git lan buradan.
Tamam.
Oo, o sertçe kovunca ya vur çıkıyor ya sakin çıkıyor. Biz yine bu sona geldik. Belki buradan başka yere gideriz.
Yani
Konuyu kapatınca başka son oluyordu. Cenk'i sorunca başka son oluyordu zaten.
hayatımın hatası adam ya.
Bak burada best man oluyordu. Burada başka bir şey oluyordu. Belki bir seçenek daha çıkar.
Konuşmaya gider misin?
Bunda friendzone oluyordu galiba. Lan bir de sakin, iki de sert. İki de sert deyince ya vur çıkıyor ya sakin çıkıyor.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Sen neden ayrıldın?
Aa lan yanlış yere girdik galiba. Aldatıldım. Aldattım desek ne olur? Fail deriz muhtemelen.
Ben de aldatıldım.
Yok bir fark etmedi.
Ha,
Kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
Güzel.
Ay. <clears throat> Seninki?
anlatsam mı bilemedim şimdi yani. Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Muhtemelen fail'dir evet.
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye, çok iyi.
İyi ben gideyim o zaman der gider yine.
Duydun mu?
Hı.
Ne dersin?
Yok.
Kabul ediyorum. Dur bir dakika.
Sahi sen nereden tanıyorsun bunu? Kim bu?
Kader olduğunu kabul edeceğim.
Eski sevgilim.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence de öyle değil mi?
Tesadüf de yine aynı yere bağlanıyor ama biraz garip bağlanıyor yani.
Yani bence de kaderimizde varmış.
Ya, aynen öyle. Ama bak bence bu yaşadıklarımızdan bir ders çıkarmamız lazım.
Geçmiyorum artık.
Yani çok garip bir olaydı. Hani bana barda ne oldu demiştin ya. Ben de eski sevgilimi gördüm.
Allah Allah. Yok ya. Vay be.
Bak gerçekten garipmiş. İkisini aynı gece gördüm.
Sen evren olduğunu nereden hatırlıyorsun ya?
Ama bundan nasıl bir ders çıkartacağız?
<laughs> Ben bile hatırlamıyorum. Çok konuşacaksın sen.
Bence sen...
Evrenin sırları diyorum.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Yolunu seç.
Tamam seçerim de sen kimsin?
Evet başka son galiba.
Ben evrenim.
Evren.
Secrets of University geliyor daha.
Bildiğimiz evren.
Bildiğin evren mi var? Seçimini yaptığına göre artık gidebilirim.
Dur, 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 gitme, gitme bir dakika. Bir şey soracağım sana.
Para filan isteme. Kötü enerji yollarım ha.
Yok parayla alakalı değil gerçekten.
<laughs>
Bir şey merak ediyorum da. Hacı sen nasıl var oldun ya?
Ya bunu mu sordun işte?
Aa, o uzun hikaye. Hem başka oyunun konusu.
Başka oyunun konusu.
Sen
Ama bu bir başka videonun konusu.
aşık olmaya bak.
Başka oyun? Oyun?
Arkadaşlar paydos yap, bir şey al, hadi dağıl. Hadi hızlı olalım, devam devam.
Hayda.
İyi çay içtim ben. Yeter.
Abla içiyordum.
Daha yeter. Kalk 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 sabahtan beri.
Ne oldu oğlum?
Ne kankisi Derya, ne oluyor?
Hadi kanki. Kanki hadi ya, dondum burada.
Ama Aysima'ya döndü. Gerçek ismine döndü bu.
Ne oluyor? Derya.
Ne oldu anlamadım lan ben. Başka bir sona geldik de. Dum takatak dum takatak ne oluyor lan? Kız delirdi deli etti kendini iyice. Bu sefer de başka enteresan şarkı geldi.
Hangisi ki bu acaba? Ama bir şey olmadı böyle hani diğerlerinde çıktığı gibi son. Yo çıkmadı ki ama bir şey. İnşallah çıkar. Çıkmadı. Hayda. Ha tamam güzel. Açılmış. Açıldığı yazmadı sanki. Tam bir tane son kalmış. Nasıl ya? Biz yanlışlıkla bir tane daha mı açtık? Bir dakika. Şunu en baştan açtık biz. Sonra 3 tane açtık hani. Şu üçünü açtık de. 2 tane açmışız bugün. Nasıl oldu ya? Get out best man. İlk buluşmada hoşlandığını söyleyip peşinden koşmanın ne farkı var? Zaten öyle yapmışızdır biz. Hoşlandığını söyleyince bir şey değişmiyor ki. Bir dakika ben anlamadım. Bugün 4 gün oynamış olduk. Bak üçünde 3 tane oynadıysak 9 tane olacak. Bestman'i önceden açtık. Bu derdini dinleyince oluyordu. Aa yok o You are good man'di. Bestman'i nasıl açtık biz? Sen yine bakmışsın YouTube'dan falan. Tam biz Bestman'i açmışız da nasıl açtık Bestman'i? Hatırlıyor musunuz? B12 taban yaptı bir dakika. Ya dibe vurdu yani B12. Unuttum bir dakika, biz nasıl açtık harbi onu ya? Tamam Bestman'i açtık. Bir de Secrets of University. Şu an babayı göreceğiz. Peşinden koşunca Forever oluyordu. Demek ki oğlum ben baştan hoşlanıp gittim diye hatırlıyorum ama ya. Evet YouTube biz yine bir o şeye gidelim Boğaz kenarına, geliriz sonra.
Kim bu?
Evet YouTube geldik. Eski sevgilim diyoruz burada.
Eski sevgilim.
Buraya geçebiliriz. Burada tesadüf diyoruz.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence bir
Alpi'nin dediğini yapıyorum şu an. Kader mi diyeceğim? Tesadüf diyeceğim. Hayır tesadüf diyeceğim.
Ben de pek anlamadım ama hoş olmayan bir rastlantı diyelim.
Kader yapıp gidince şeye peşine gidiyoruz zaten.
Tatsız ve garip.
İşte garip olmasını ötürü diyorum ben de zaten. Yani bütün bu gece evrenin bir mesajı sanki.
Burada Derya'nın peşinden koşuyoruz. Şimdi gitmemiz lazım. Kaderden gidince Forever oldu. Geçen. Aynı şey olur mu acaba? Yandı. Alpi bak son anda patlatıyorduk ya.
Derya!
Evet, babayı göreceğiz şimdi. <laughs> Oo, işte bu.
Pencüse, sevenler güzeli gencüse.
Derya'nın babasıymış bu.
Bu ne şans baba, ağzınla mı oynuyorsun ya?
Aa, babayı gördük harbi.
Enerji meselesi hayatım, biliyorsun.
Baba mı?
Tabii evrene olumlu mesajlar göndereceksin.
Oo, evlenmişiz.
Ha, anladım. Bu enerji tarikatına babanı da kattın sen. Ama bak şimdi.
<laughs>
Bak.
6-1. 4-1 mi?
Bu da benden sana son kıyak.
6-4.
Oyun biter.
İşte bu. Alp'i sonunda patlatıyordun ama yaptık bak, görüyor musun? Oyun gerçekten bitti. Gerçekten bitti. Bütün sonları açmış bulunduk. Çok kısa sürdü bu sefer ya. Niye o kadar kısa sürdü? Yarım saat falan aslında yani. Yine aynı sürdü. Çok da sürmemiş. Güzel. Woohoo. Ya ne alakası var yani? Gayet güzel oyun. Evet, lobiye dön. Başarım alır mıyız? Babayı gör. Ama ben şey anlamadım. Hepsi İngilizce. Aldattım deyince fail oluyor. Net fail oluyor. Friendzone, Get Out, This is the Man's World, Best Man, You Are Good Man, Forever Kiss, WTF, Secrets of Universe. Ay, Universe'miş lan. University değilmiş bu. Yanlış okumuşuz. Evrenin sırları diyormuş zaten. Biz niye bu kadar uğraştık bunun için? Ama bu babayı gördün. Oğlum niye deniyorum? Zaten o fail oluyor ya. Fail olmama olasılığı yok. O zaman bu oyundaki bütün sonları da bitirdiğimize göre artık oyunun yapılacak bir içeriği kalmadı sanırım. O yüzden seriyi ve videoyu burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.